Hepiniz Kim Milyoner Olmak İster'e hoş geldiniz. Bugün yanımızda yarışmacımızla ve pek gerekli olmayan yorumcumuzla programımıza başlıyoruz. Evet, Kim Milyoner Olmak İster'den alıntı yayın programımızda bugün Alperen yarışacak ve Berat da yorumcumuz olacak. Pek bir işe yaradığı söylenemez ama
<laughs> Ya Allah.
ezeceğim seni, ezeceğim.
Sataşma oğlum bana. Yayının arkası da var. Her neyse devam et.
Bugün yani bu Floriner Olmak İster'in olayı ne? Floriner bir kere Venedik Dukası, hani Venedik Dukalığı'nın çıkardığı bir altın ve biz de Total War'cılar grubu olarak böyle bir program yapalım dedik. Tüm soruları bilen bir tane Total War oyunu alıyor. Doğru mu? Ne olduğunu bilmiyorum artık, ne aldıklarını falan.
Evet, o artık random yani kafasına göre.
Aynen.
Yönetici ne isterse o.
Evet. Başarısına göre artık nasıl bildiyse ona göre oyun alınacak. 3 tane de joker hakkı oluyor. Cevap çıkıyor.
Bak iki tane yarı yarıya var.
İşte yanıt çıkıyor.
Bir tane çift cevap hakkı var. O da ikinci barajdan sonra.
Tamam. Bu şekilde olacak ve ilk başta da yarı yarıya joker hakkı olacak 2 tane. Hemen başlayalım o zaman yarışmamıza.
Alper hazır mısın? Son kez soruyorum.
Hazırım.
Tamam.
Ve soruların hepsi de Total War içerikli olacak. Yani Total War'ı bilen ama tüm serilerini bilen kazanacak diyelim.
Şunu da ekleyeyim. 13 soru var. 13 sorudan bir tanesi sesli soru. Geri kalan bir tanesi şeyli soru, resimli soru, fotoğraflı soru. Geri kalanları normal düz soru. Şimdi birinci soruyla başlayalım o zaman. Alper, açıyorum soruyu.
Süremizde sıkıntı yok. Hiçbir şekilde süre sıkıntımız yok, onu söyleyelim.
Gelmedi bana.
Şimdi ilk sorumuz. Total War Shogun 2 oyununu oynuyorsanız harita size hangi coğrafyayı gösterir? Gayet de güzel bir soru. A. Çin, B. Tayvan, C. Japonya, D. Anadolu.
C.
C. Japonya. Evet, gayet basit bir soru oldu ama.
Son kararım mı?
Evet. Son karar.
Evet, cevaba bakalım. Doğru.
Diğer soruya geçelim. Medieval 2 Total War'a Türklerle başlarsanız devletin başında kim olur? Sultan Jalal, Sultan Mustafa, Sultan Tutuş, Sultan Nur. Dınının.
Sul. Yarı yarıya kullanabilir miyim?
Yarı yarıya son karar mı?
Evet.
Kullanalım.
Sultan Mustafa ile Sultan Tutuş elendi. Onları.
Tamam. Sultan Celal.
Tamam. Doğru.
Doğru. Üçüncü sorumuzu alalım. Ve ilk barajdı değil mi bu?
Evet.
Bu sorudan sonra
Yani bu sorudan sonra ilk baraj gidiyor. Yani baraj şey.
evet, yeni bir joker hakkı kazanıyor. Hangisi Empire Total War'da kabine üyelerinden biri değildir? A. Tarım, B. Hazine, C. Donanma, D. Ordu.
Tamam. Joker başka ne vardı?
Yine evet.
Bir tane daha yarı yarıya hakkım var.
Tamam da kullanayım.
Kullanalım.
Donanmayla ordu gitti.
Hı. Beyaz yine.
Sürede sıkıntın yok.
Benim de en sevdiğim Total War oyundur. Onu da belirteyim.
Hazine diyeyim ya, bilmiyorum.
Emin misin? Bunu yani
Değilim ama ben.
Ama son kararını demen lazım.
tamam yine sorulmamız gerekti.
Bize bu lazım.
Son karar. <laughs> Evet.
Tamam ben.
Basıyorum. Evet. Maalesef.
Tarım.
Üçüncü soruda
Aa, benim en sevdiğim oyunda gitmen çok kötü oldu. Ayrıca sana kinlendim.
olmadı.
Bu oyunu öğren.
<laughs>
Bu oyun en iyi oyun bana göre. Tarım
Olsun ama pek de yani şey yapılacak bir oyun, direkt bilinecek bir soru değildi bence. Ya da ben Empire pek bilmediğim için mi öyle düşünüyorum, bilmedim, bilmiyorum.
ya Empire oynayan kesinlikle bilir.
Oynamadığım için
Çünkü şöyle bir şey. Bu oradaki paşaların özellikleri orduyu, hazineyi, donanmayı falan uçuruyor. Hani özellikleriyle uçuruyorlar. Orada tarımın olmaması gerektiğini oynayan bilirdi ama yapacak da bir şey yok. O zaman 2500 florin mi alıyor?
Evet, 2500 florin alamadın. 1000 florinle, hatta 0 florinle ölüyoruz çünkü barajı geçemedi. <laughs> Florin kazanamadın.
Doğru, 2500.
Olsun, canın sağ olsun. Geldiği için sağ ol.
teşekkürler aldığınız için.
Ne demek?
Biz teşekkür ederiz.
Evet, hepiniz Kim Milyoner Olmak İster'e hoş geldiniz. Total Warcılar sponsorluğunda düzenlediğimiz programımız bugün yanımızda Muhammed'le devam edecek ve tabii ki her zaman gibi Berat yanımızda yorumcu olarak, boş bir insan olarak duracak.
<laughs> Allah Allah. Allah Allah ya.
Hoş geldin Muhammed.
Tamam, evet.
Hoş bulduk.
Nereden katılıyorsun yarışmamıza?
Isparta.
Güzel. Nasıl geldin buraya? Tamam.
Yarışmaya mı?
Tamam. Hiç Skype'den geldim.
<laughs> Skype'tan bağladım.
Nereden geleceğim onu?
<laughs>
<laughs> Yani.
Sisteme ayak uydurayım diye.
<laughs> Aynen. Çok kötü oluyormuş.
<laughs>
Evet. Total War bilgisine güvenenin kazandığı yarışmamızda bugün birbirinden güzel, birbirinden zor, bayağı zor. Hani bayağı bayağı zor. İşte yöneticimiz kazanana oyun almamak için o kadar zor <laughs> sormuş ki.
<laughs>
Bu kadar zor sorudur ama.
Ahiret soruları soruyoruz bugün.
<laughs> Aynen.
O yüzden Muhammed'i oldukça
<laughs>
Kabir.
zor bir yarışma bekliyor. Ona başarılar diliyoruz.
Bir de şey, yarışmaya başlamadan önce şu duyuruları yapalım.
Hadi bakalım.
Yani yarışmada neler olacak diye.
Tamam.
13 tane soru var. Bir tanesi resimli, bir tanesi sesli. Muhammed'in 2 tane, 3 tane joker hakkı var. Bir tanesi yani 2 tane joker hakkı yarı yarıya. Diğer joker hakkı da 25.000 barajından sonra çift cevap joker hakkı var. Başka da yok artık, ondan sonra Allah'a emanet doğru gidecek yani.
Ben bir de başlamadan önce şöyle bir soru sorayım. Hangi Total War oyunlarında çok iddialısın? Böyle bir tanesinde çok iddialısındır. Hani onu öğrenelim.
Atilla Total var.
Atilla. Tamamdır abi, başlayalım.
O zaman soruya geçiyoruz. Birinci soru gelsin.
Öncelikle sorularda hiçbir süre kısıtlaması yok. Onu söyleyelim. Ve ilk sorumuzu da okuyalım. Total War serisinin hangi platform için oyunu yoktur? PC.
B. Xbox. Xbox.
Ama böyle olmaz ki.
<laughs> Bir bismillah ama lütfen.
Ha tamam o zaman sen mi söyleyeceğim? Pardon.
Ama
<laughs>
<laughs> Tamam tamam.
adamlar gidip Kenan Işık'a diyor mu? Sözünü kesiyor mu?
Ya bırak abicim ya.
Tamam. Bu soruyu es geçelim. Tamam.
İsyan ediyorum.
Direkt cevabı gösterelim.
Tamam.
Doğru. Evet.
Evet. Evet. Nasıl bilebilir ki?
Oo.
İkinci sorumuza geçelim. Lütfen kesmeyelim ya. Hani belki ben orada telaffuz hatası yapacağım. Belki güleceğiz, eğleneceğiz. Bak hepsini bozdun sen şu an.
Lan ya. Evet, ikinci soru.
Total War serisinde hangi oyunun ikincisi yoktur? A. Medieval, B. Rome, C. Empire, D. Warhammer.
C. Empire.
Evet, maalesef yok.
Son kararım mı?
Son kararım.
<laughs> Maalesef yok diyor. Doğru.
<laughs> Ben direkt yanıtı söylüyorum.
<laughs> Maalesef.
Empire sorusu olduğu zaman kesinlikle duygusal şeyime yeniliyorum yani.
Evet. <laughs>
Neyse.
Bağ kuruyor falan. Tamam, evet, üçüncü soru.
Evet, gelsin. Total War oyunlarında Enter tuşuna basarak tur geçebilmek hangi oyuna gelmiştir? A. Medieval, B. Rome, C. Empire, D. Warhammer.
Hmm. Enter tuşuna basarak hiç de tur atlamamıştım ha.
O zaman oynamadığım bir oyun olabilir <laughs> mantıken.
<laughs> Joker hakkın var.
Evet.
Unutma.
Biraz düşüneyim bir. Rome oynadım. Rome 1 değil mi bu? Evet. Rome 1.
Evet, Rom 1.
Enter tuşuna basarak tur geçebilmek hangi oyunda gelmiştir? Şimdi sıralama Rome, Medieval Empire ve Warhammer olarak geliyor. Warhammer oynadım. Aslında buradakilerin hepsini oynadım.
Şey de olabilir mi? İki tuşla birden.
Medieval 1 o değil mi? 2 değil değil mi? Medieval 1.
Valla belirtilmemiş. Medieval yazıyor. Biz bunu bir olarak alalım.
Medieval. Aynen 1 olarak alalım.
Evet.
Medieval çok önceki bir oyun.
Evet, zaten ikinci oyun.
Muhtemelen o değildir. Yani aşırı bir oyun önce. Rome ilk Total War'a başladığım oyun. Onda da hiç Enter'a basarak geçmemiştim.
Herkesin.
Empire çok az oynadım. 50 saat falan oynadım. Muhtemelen yarı yarıya Joker hakkımı kullanacağım.
Tamam. Rome'la Warhammer gitti. A mı C mi?
Rome'la Warhammer mı gitti?
Evet.
C Empire diyorum o zaman.
Son kararım mı?
Son kararım.
Tamam. Evet, doğru.
Oley. İyi güzel oldu.
O zaman uzatmadan
Yalnız ben Empire'le hiç Enter tuşuyla geçmemiştim ha.
Ben hiçbir oyuna Enter tuşuyla geçmedim.
Ben bir kere geçmiştim.
<laughs>
Şey yapıyorsun herhalde. O fare imlecini üzerine getiriyorsun turunun. Oradan enter'a basıyorsun, öyle yapıyorsun herhalde.
Olabilir.
Yok.
Olabilir.
Ha olabilir bilmiyorum valla.
Bir dakika, Enter tuşu doğru ya, doğru.
Bir deneyeceğim bu.
Ben hep tuşa basarak hani fareyle bastığım için fark etmemişim onu.
Ben de F fareyle basıyordum. İlginç.
Ben pek oynamadım, bilmiyorum. <laughs> Evet.
Ertuğrul, Ertuğrul şengeçliğini sorulara yansıtma Ertuğrul. Bir tane
Aynen Medieval, bak Medieval 1 mi 2 mi şey yapmamışsın. Açıklamamışsın. Çocuk burada zorlandı. Ayıp ediyorsun. Lütfen.
Ya.
kafam
<laughs> Evet, dördüncü sorumuzu alalım. Evet, yorumcumuz çok boş yapmaya başladı.
Dördüncü soru geldi.
Bu soruyu bilmenle birlikte ilk barajı geçtin. Şimdi dördüncü soru yani sesli sorumuzu alacağız. İlk önce Ezgimiz gelsin. Ondan sonra soruyu dinleyeceğiz.
See the golden sun on your face, fallen from your brow, all sense of peace. In your eyes,
Dinlediğiniz Bird of Time adlı parça hangi oyuna ait Credits müziğidir? A. Medieval 2, B. Shogun 1, C. Napolyon, D. Shogun 2.
Müziği dinleyecek miyiz devamında?
İster misin?
Devam et. Dinleyelim ya, güzeldi.
Dinleyebilir miyiz bakalım.
I watch you leave. Bird of time on the way. How far is she to fly?
Tamam. Evet, artık sorumuzun yanıtını alalım.
Hmm. Şimdi şarkı 2'yi çağrıştırıyor. Ama arkadaki ezgi sesi, yani o enstrüman bir Japon aletini anımsatıyor.
Evet.
Shogun 1'de olacağını düşünmüyorum da Napolyon hiç olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Joker haklarımız varken kullanalım. Ben diğer Joker hakkımı da kullanacağım.
Yarı yarıya.
Yarı yarıya.
Peki Medieval 2 ile Napolyon gitti.
Hmm.
Shogun 1 ve Shogun 2 hakkın var.
Ben Shogun 2 demek istiyorum. Son kararım.
Tamam. O zaman cevabı görelim. Evet doğru.
Yes.
Tebrikler.
Oley.
Doğru. Tebrik ederim.
Eyvallah.
Beşinci soruya geçiyoruz. Evet. Medieval 2 Total War Büyük Seferi'nde Grand Champion yani. Hangi tarihsel olayın haberi gelmez? Halep depremi, dünya yuvarlaklığının keşfi, Lizbon depremi, kara ölüm. Büyük seferde hangi tarihsel olayın haberi gelmez?
Kara ölüm dediği şey.
Veba mı?
Hastalık, veba. Veba.
Veba aynen.
Evet.
Aynen.
Dünyanın yuvarlak keşfi de geliyor. Hatırlıyorum onu. Halep depremi de var. Air Strikes of Aleppo diyor. Çok oynadığım için biliyorum. Lizbon depremi hiç aşina gelmedi açıkçası. Muhtemelen de o. Ben C demek istiyorum.
Son kararım mı?
Son kararım.
Gelsin.
Peki. Doğru.
Evet.
Helal olsun. Vallahi helal olsun adam.
Altıncı soruya geçiyoruz. Hangisi Total War Rome 2 oyununda mevkidar mümessilinin yapacağı faaliyetlerden değildir? A. Kültürel hoşnutsuzluk. B. Tüccarları satın alma. C. Köleleri ayaklandırma. D. Kültürel propaganda.
Şimdi Rome 2'de mevkidar mümessilini çok mevkidar. Mevkidar mümessili.
Evet, bunu da okuyamayalım diye koymuşlar kesin.
Evet. Bunlar hep Ertin oyunu.
Mümessilin. Yanlış yazmış zaten. Mümemmisilin değil.
Mümessil, evet.
Mümessil.
<laughs> Şu an yarışmaya bıraktık.
<laughs>
Direkt yöneticilere çullanıyoruz.
Evet. <laughs> Mühendissin.
Evet. Mevkidar mümessili şeydi herhalde. Bir şampiyon vardı, bir casus vardı, bir de mevkidar vardı. Kültürel propaganda yaptığını biliyorum. Kültürel hoşsuzluk da biliyorum. Kölelere ayaklandırma yapmıyor ya. Satın almayı da yaptığını biliyorum. Ben C demek istiyorum.
Son karar mı?
Son kararım.
Gelsin.
Bu çocuk bu 1 milyon florini alacak.
Evet.
Helal olsun. Vallahi helal olsun.
25.000 florinlik sorudayız. Ve
İşte total var dedim böyle.
Hadi Attila Total War gelmedi ya.
Bakalım var mı onu ben de bilmiyorum.
Onu var ya sırf ben bildiğim için koymadı.
<laughs>
Bak Ertuğrul buradan sana <laughs> sevgilerle. Adam biliyor 700 saat.
Bu videoda sonra Ertuğrul'a güzel bir faaliyet uygulayacağız. Evet.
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 7. soruya geçiyoruz.
Baraj sorusuna geldik.
Çift çeker Joker hakkım var.
Şimdi bu soruyu bilirsen eğer çift joker hakkın olacak. Yani çift cevap hakkın olacak.
Şey değil miydi o ya? Direkt Suriye geçtiğimizde geliyordu diye biliyorum o hakkı.
Yok, soruyu kazanırsan.
Yok, bizde öyle değil.
Evet, cevap bilirsen. Bizde öyle değil diye.
Hadi ya. <laughs> Ya şimdi 500 milyar da öyle.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yok yok, onda da o soruyu geçtikten sonra olması lazım.
Ah ah Ertuğ. Ah.
Evet, evet, 7. soruya geçelim. Bu fotoğraflı bir soru.
Ha, öyle mi?
Geçelim. Evet.
Resimde görülen Total War Warhammer karakterlerinden Karl Franz'ın çekicinin ismi nedir? A. Holden Hammer, B. Forden Hammer, C. Sigmar Hammer, D. Doomhammer.
Şey biliyorum, Warhammer oynadığım için tarihini de biliyorum biraz. Buradan Onur Göktepe'ye sevgiler, selamlar. Teşekkür ediyorum bu bilgiyi bana söylediği için.
Vurduruyorsun yani.
C. Sigmar Hammer. Son kararım.
Bakalım.
Hadi bakalım. Yanlış.
Hadi ya.
Oo!
Oo, pis yedik.
<laughs> Halden Hammer'mış.
Aldım mıymış? Sigmar olması değil mi?
Evet.
Sigmar'ın
Ben de öyle biliyordum biliyor musun? Ben de çok oynarım Warhammer ama ben de öyle biliyordum.
Niye hiç yardımcı olmadın? İnsan Joker hakkı derdi.
Joker hakkım bitmedi mi?
Oğlum yok ki Joker hakkı. 20 bu soruyu <laughs> bilseydim.
Hepsini mi harcadın ya? Doğru, hepsini harcadın.
O ben bir şey söyleyeyim mi? Bu asla seçmezdim yani Halden'ı.
Evet. Ben de seçmezdim şahsen.
<laughs>
Sigmar çünkü hem insanlığın altın çağı ya bir de.
Sigmar aynen. Onu ona veriyorlar.
Ben direkt Sigmar'a giderdim.
Bu sorunun doğru olduğuna emin misiniz ya?
Ben de yöneticiler.
<laughs> Recep İvedik gibi olmasın.
Hayırdır? Lütfen doğru cevaplar verin.
Ayaklanın. Yanlış bu, yanlış. Evet. Sorumuz bu şekilde Holden Homer'mış. Hammer mı artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Evet. Warhammer sorusuyla veda ettin. Ne düşünüyorsun Muhammed?
Evet.
Bende de bu nasıl bir konuşma tarzı oldu?
<laughs> Seni gidi seni.
<laughs> Warhammer oynayan Warhammer oynamayan pardon, Warhammer oynayan vurdurmuyordur gençler.
<laughs>
Bunu unutmayın.
Warhammer oynamayan vurduruyordur lan.
Bildiğin
Sonuna kadar Warhammer.
Bence net oynayan vurduruyordur diyerek seni yolluyoruz.
Hadi lan. Mami, Mehmet bunun parası yok. Almaya parası yok ki ondan laf çekiyor.
Param yok tabi, o kadar para nasıl vereceğim ben ona?
Ben veriyorsam sen de verirsin.
Ben aldım valla.
Hadi neyse.
Bir tane delecesi kaldı sadece. Çok da iyi.
Ben de full DLC.
Tamam, kıskanmıyorum, hiçbir şey de yok, tamam.
Abi.
<laughs>
Bunun üstüne evet Muhammed kovuyoruz seni, git abi. <laughs> Lütfen.
Hadi, hadi.
Warhammer oynuyorsan git.
<laughs>
O kadar hakaret ettik, gidebilirsin artık.
<laughs> Hadi yeter git.
<laughs>
Evet. Hoşça kal.
Hadi gör.
Görüşürüz.
Hoş.
Evet, Kim Milyoner Olmak İster'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda bu sefer de Emre Evcil var ve yine gereksiz bir insan Berat da yanımda bulunuyor.
Ben.
Evet Emre, ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Bana Furkan Bey de.
Furkan Bey, nasılsınız?
Evet. Resmi olalım yani lütfen. Burada bir yarışma sunuyorum yani.
Aynen. Haklısın.
Ya çocuk sana soru sordu. Nasılsın dedi Furkan.
Ha iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim.
Evet. Şimdi olayımızı biliyorsun. Total War oyunlarının tamamını bilmen lazım bir kere.
Hı hı.
1 milyonu kazanmak için.
Biz yine bir hatırlatalım ya.
Efendim?
Biz yine bir hatırlatalım.
Tamam, hatırlatalım.
Şey. Şimdi Emre.
Susar mısın?
Hı hı.
Tamam sen hatırlat. Ve elinde kağıt var ya, o yüzden şey yaptım <laughs> ben.
Ha tamam, sen devam. Tamam sen şey.
Emre 12 tane sorun var. Bir tanesi resimli, bir tanesi sesli. İki tane yarı yarıya joker hakkın var. 25.000 barajını geçtikten sonra da çift cevap hakkı kazanacaksın. Şu anlık bunlar. Eğer 1 milyon floriner kazanırsan Ertuğrul reisimizin isteğine göre hediye alacaksın. Ama
25 bin floriner kaçıncı soruda?
kaçıncı soruda o 7'de galiba. 7'de olması lazım. Evet 7'de olması.
Öğrenirsin. Gelirsen öğrenirsin. Evet.
Evet <laughs>
Tamam.
<laughs> İnşallah gelirsin yani.
gelirse öğren. Evet, çok güzel.
Zaten soruların yanında göreceksin. Tamam. Hazırsan ilk sorumuza başlayalım.
Tamam başlayalım.
İlk sorumuz geldi. Total War'lar grubu hangi oyun serisi için kurulmuştur? A. Total War, B. Age of Empires, C. FIFA, D. Mount and Blade.
A total var.
Emin misin?
Eminim.
Bence oldukça zor bir soru oldu yani.
Bak bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Aynen, bayağı düşündüm bu soru hakkında da.
Bak Ert Bildin demiş ki hani demiş ilk önce yavaşlatayım sonra da laps diye sokayım ben bunlara.
Ha,
Kardeşim ciddi bir yarışma yapıyoruz şurada.
yok.
Nasıl konuşuyorsun sen ya?
<laughs> Ya bildim bunu demiş.
Ne ciddiyetsiz bir insansın ya.
Evet ikinci soru.
Bu şartlar altında çalışamam ben ya. Gidiyor. Ha, ikinci soruya geçelim, evet. Evet, 1000 florinerlik sorumuza geldik. Gelemedik.
<laughs> Geliyor sen.
İkinci oyun. <laughs> İkinci sorum. <laughs> Oğlum sus lan. İkinci sorumuz. Total War'ın geçtiğimiz yıllarda anlaştığı ve üzerine 3 oyun çıkaracağı fantastik evren ve benim hiç sevmediğim oyun hangisidir? A. Orta Dünya, B. Star Wars, C. Narnia, D. Warhammer.
D Warhammer son karar.
Doğru.
Evet. Evet, imkansız iki soruyu
<laughs>
Başardım.
bildin. Ne düşünüyorsun?
Evet evet. Bayağı zorluyor sorular.
Evet.
Görürsün birazdan.
<laughs> Üçüncü sorumuz, baraj sorumuzu alabilir miyiz?
<laughs>
Evet. Empire Total War'da Hindistan'da tek toprağı olan devlet hangisidir? A. Maratha Konfederasyonu, B. Babür İmparatorluğu, C. Berberi Devleti, D. Mysore.
B. Maysur son karar.
Evet, benim sorumdu bu. Ben hazırlamıştım. Ve bildin. Evet. Tebrikler. Dördüncü sorumuz.
Ayda.
Evet, bekle. Evet, bekle.
Tamam tamam. Biraz zor da.
Bekle. <laughs> Sakin ol.
Yo, mantıken hiç de zor değil bence.
Total War Rome 2 İmparator Augustus'un seferinde, kempinginde hangisi Roma'nın parçası değildir? A.
Hı hı.
Sezar'ın Roma'sı, B. Octavian'ın Roma'sı, C. Lepidus'un Roma'sı, D. Antoni'nin Roma'sı.
Ne? A veya D arasında kaldım da.
Tum tum. Tum tum.
Ne, süre var mı?
Yo.
Yok, süre sıkıntın yok.
Takıl kafana göre. Ben gerginlik yaratın diye yaptım.
Augustus ilk imparator Augustus, oradan yola çıkarak belki bir şeyler düşünebilirsin, ne bileyim.
Aa, hangisi Roma'nın parçası değildir?
Unutma, iki tane joker hakkım var şu an. İki tane yarı yarıya hakkım var.
Tamam. Ha, tamam. Ya şimdi tam Sezar'ın Roma'sı diyorum ya.
Son kararım mı?
Emin misin bak, yarı yarıya falan hani. <laughs> Ben bilmiyorum, onu söyleyeyim de.
Ben de bilmiyorum. Emin misin, son kararım mı? Bir şey kaybetmezsin.
Dur. Çok az bir şey daha düşünmek istiyorum. Anton ya şimdi ikisi vardı da B ile C. Tam yarı yarıya jokerimi kullanıyorum.
Tabi atlet yüzünden çok düşünemiyorsun. <laughs> Normaldir.
Aynen hakikaten.
Lepidus'la Antony gitti o zaman.
O zaman Sezar'ın Roma'sı diyorum.
Emin misin, son kararım mı?
Eminim.
Doğru.
Helal olsun be. Keşke harcatmasaymışsın.
Beşinci soruyla hemen devam <laughs> edelim.
Evet. Barajı geçtin. Barajı gerçi önceden geçmişsin. Neyse. Beşinci soru. Medieval 2 Total War ve Kingdoms'ta hangi devletin bininci tüfekli birliği yoktur? A. Endülüs, B. Apache'ler, C. Portekiz, D. İspanya.
Ya mantık yürüterek söyleyeceğim. B Apache'ler diyorum son kararım.
Apache.
Emin misin?
Eminim.
Ama yarısı yarı yarıya hakkın da var.
Ya geç geç tam B.
Emin misin? Sen bilirsin. Ben ne derim.
B B hadi B.
Oo!
Aa.
Portekiz.
Abi Apache'ler nasıl tüfek kullanıyor ya?
Danananan. Güzel kardeşim, ilerleyen şeyler de var.
Ya.
Ha,
Araştırmalarda.
Sen hiç tüfek kullanan Apache gördün mü?
Ben dedim bak.
<laughs> görmedim işte o yüzden.
İşte görmen lazımdı bilmen için.
Ya bak dedim, o kadar yarı yarıya hakkım var dedim ya.
İşte gör aynen gör.
Bak adam bilmese söylemez. Yapacak bir şey yok.
İnsan azıcık insandır insan.
Büyük sözü dinlemedin. Ve yarışmamıza sen de 7500 florinik soruda veda ettin.
Allah.
Yapacak bir şey yok. Evet, oyun vermedik, mutluyuz. Gerçi bizim cebimizden de çıkmayacak ama <laughs> Almayın oyun falan. Evet, keşke alsaydın.
Evet.
Çok üzüldüm şu an.
Ben gayet, gayet mutluyum şu an yani.
Evet, üzüldüm derken ben gayet mutluydum da neyse.
Çünkü ben onu gayet uyardım yani. Kaç defa uyardım. O kendi kafasına göre gitti.
İşte yapacak bir şey. Apache'ler çok caydırıcı bir şey olmuş yalnız burada. Soruyu hazırlayanı tebrik ediyorum.
Aynen aynen.
Ertuğrul seni biz dışarıda görmeyelim.
Şimdi Apache'ler deyince insan biraz küçümsüyor yani.
İşte Apache'ler her hani Bağcılar'da gördüğün tipler değil.
Oo.
Hani asıl olarak
Aynen aynen. <chuckles>
Evet.
sağlam Apache'lerimiz de bulunuyor.
Bunlar siyah nigger'lar yani. Evet.
Niggle'lar, evet Niggle'lar.
<laughs> Nigger'lar, nigger'lar.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Kim Floriner olmak ister de kimseye ödül veremedik.
Sağlık olsun.
Ben yorumcum Berat'la birlikte oyun vermemenin mutluluğuyla ilk <laughs> bölümümüzün sonuna geldik.
Öyle. <laughs> Geçiyoruz.
Hem kanaldan izleyenler hem de Total War grubundan izleyenlere selam olsun. Siz de devamını istersiniz diye düşünüyorum. Çünkü biz yaparken çok eğlendik. İnşallah daha fazla kaybedenle birlikte yeni bir yarışmalarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşça kalın.